Eşinin kafasından yoğurt dökmez, yumurta kırmazsa mümkün değil izlenemezsin diyenlere inat.
Bel altı olmazsa, absürt konular konuşmazsanız mümkün değil izlenmezsiniz diyenlere inat.
Aşk maşk yok kardeşim. Siz saçmalıyorsunuz. Hayal görüyorsunuz. Siz hayalperestsiniz diyenlere inat.
Örf, adet, gelenek de neymiş, çok sıkıcı konular ve bunlar kim dinleyecek sizi diyenlere inat.
Bu konuları konuşmak size mi düştü yahu? Kimsiniz siz? Doktor musunuz? Psikolog musunuz? Filozof musunuz? Nesiniz diyenlere inat.
Her şeye rağmen sadece aşkı konuştuğumuz, mutluluğu konuştuğumuz bu kanalda bizimle bu çatı altında beraber olduğunuz için sonsuz teşekkürler kuzen.
Siz bir hayale ortak oldunuz. Belki farkında değilsiniz. Kendi kendimize konuşurken gözlerimizin dolduğu, çok heyecanlandığımız ve gerçekten birbirimize çok inandığımız hayallerimize ortak oluyorsunuz. Belki de bilmeden. İyi ki bu sohbetlere yorumlarınızla, dualarınızla, çokça dualarınızla bu arada ortak oluyorsunuz. Her biriniz neredeyseniz, bizi nereden izliyorsanız orada iyi ki varsınız.
Gerçekten akrabalarımızdan daha fazla o kadar çok güzel dua ediyorsunuz ki, o kadar çok güzel şeyler okuyoruz ki böyle okurken benim gözlerim doluyor yani. Hiç tanımadığın insanlar senin için ne kadar güzel dilek dileyebiliyor, değil mi?
O kadar çok heyecanlandırıyorsunuz ve o kadar çok kendinizi hissettiriyorsunuz ki. Öyle değil mi Aile?
<laughs> Aynen.
İyi ki varsınız. Yüz binler olduk. Aşkı konuşmaya, sonsuz mutluluğu konuşmaya devam edeceğiz.
Gerçek değil hayal gibi. Aşkın eli değmiş gibi.